Sevgiyle merhaba. Yine sorularınızla karşınızdayım. Bu hafta en sık web sitemize Hİ-FU tekniğini sormuşsunuz. Hİ-FU, ultrasonla yapılan bir teknik. Nedir ultrason tekniği? Yoğunlaştırılmış ses dalgalarıyla fokuslanıyor bu ses dalgaları ve yüze ya da vücudun ilgili kısımlarına uygulanıyor. Nasıl uygulanıyor? Problar yoluyla uygulanıyor. Ne sağlıyor bize? Kolajeni arttırıyor. Artan kolajen vücudu daha diri gösteriyor, sarkmaları önlüyor, daha büyük bir parlaklık veriyor. O yüzden bu teknik oldukça yaygın kullanım buluyor ve cerrahisiz yüz gençleştirme tekniği olarak, hatta vücut gençleştirme tekniği olarak da oldukça önemli bir yer tutuyor. Nerelerde kullanılıyor? Yüzde kullanılıyor, kollarda, bacaklarda ve karında kullanım buluyor. Yüzde kullanımı yılda bir, kollarda, bacaklarda ve karındaki kullanımları 2 ayda bir öneriliyor. Tabii sadece bu teknik mi? Bu tekniğe genelde başka yöntemler ilave ediyoruz. Neler mi? Genelde somon DNA'sı uygulamaları ve PRP uygulamalarını ekliyoruz. Neden mi? Çünkü artan kolajen üretimiyle birlikte vücudun hyaluronik asit talebi de artmakta. Bunları yerine koymak zorundayız. Bunlar, diğer iki yöntem de vücudun bu eksiklerini kapatmakta. Bu da yeterli mi? Tabii ki değil. Mutlaka kişi kan monitorizasyonuyla, yani laboratuvar teknikleriyle izlenip C vitamini ya da ilgili vitamin mineral eksiklerinin de yerine konması gerekiyor. Biz kimlerde fokus ultrason kullanamıyoruz? Genelde o bölgelerde yara olan, enfeksiyon olan kişilerde, epilepsi hastalarında, metal stentleri olan kişilerde fokus ultrason tekniği kullanamamaktayız. Onun dışında oldukça yaygın kullanım bulmaktadır.